Saat gece yarısını vurmuş, kanıtları elden çıkarma vakti çoktan gelmişti. Araçla taşımak çok riskliydi. Yürüyerek ilerlemek zorundaydılar. Paris'in Arnavut kaldırımlı caddelerinde ışıldayan gaz lambaları Sen Nehri'ne yansıyordu. Tek çareleri olan nehir kanıtları yok edecekti. Başka da çareleri kalmamıştı. Gecenin zifiri karanlığında endişeli ikilinin ismi Pablo Picasso ve Guillaume Apollinaire'di. Bundan 2 hafta önce dünyanın en ünlü eseri Mona Lisa çalınmıştı. Peki Picasso'nun bu olayla ne ilgisi vardı? O zaman gelin olayın yaşandığı 2 hafta öncesine bir gidelim. Tarih 22 Ağustos 1911. Fransa Louvre Müzesi. Her zamanki gibi kapılarını ziyaretçilere açtı. Sanatseverler yine yoğun ilgiyle eserleri incelemeye ve müzenin ahengine kapılmışlardı. Medusa'nın Salı eseri ve müzenin en büyük tablosu Kana'nın Yemek Ziyafeti eserinden sonra sıra Da Vinci'nin Mona Lisa eserini incelemeye gelinmişti. Ancak asılı olan bölmeye gidildiğinde sürpriz bir tabloyla karşılaştılar. Aslında karşılaşmadılar. Aslında Mona Lisa yoktu. Yani çalınmıştı. Çok garip değil mi? Çalındığını 24 saat sonra fark eden müze gerçekten de takdire şayan bir biçimde tetikteydi. Hırsızlık haberi patladığında polis hızla Avrupa'dan Atlantik'e uzanan uluslararası bir arama başlattı. Müze ve Fransa sınırları kapatıldı. Müze yöneticileri işlerini kaybetti. Ülkeden çıkan her tren, her gemi aranıyordu. Tablo için 25.000 frank ödül konuldu. Tüm dünya şaşkındı. Ancak tüm bu araştırmalardan sonra bile ellerinde hiçbir şey yoktu. Günler geçmiş, bir hafta olmuştu. Dedektifler giderek çaresizleşiyordu. Çok az ipucu vardı. Bir şeye ihtiyaçları vardı. Louvre'u ziyarete gelen, Mona Lisa'nın bir zamanlar asılı olduğu boşluğu seyreden öfkeli izleyiciyi yatıştırmak için herhangi bir şeye. Bu arada Paris Journal gazetesi suç hakkında bilgi için ödül sundu. Bu haberi duyar duymaz gazetenin kapısından Joseph Jerry Pierret girdi. Pierret daha önce müzeden birçok hırsızlık yaptığını itiraf ediyordu. Hatta kanıt için o heykellerden birini de yanında getirmişti.
Polis eserleri kime sattığını sordu. Pieret, bir zamanlar Picasso'nun Fransız basınında tanınan destekçisi şair Guillaume Apollinaire'in ismini verdi. Apollinaire tutuklandı. Birazcık baskı ve korkutmayla aldığı iki eseri Pablo Picasso'ya sattım dedi. Polisler organize suç şebekesi şüphesiyle Picasso'yu da tutukladılar. Picasso sorgusunda tedirgindi. Apollinaire'i tanımıyorum bile dedi. Şüpheci tavırları polisin dikkatini iyice çekmişti artık. Picasso'nun evi arandı ancak herhangi bir şey bulamamışlardı. Picasso çemberin daraldığını anlamış, evinin altına gömdüğü eserleri çıkardı ve Apollinaire'le yola düştüler. Senelerce hapis yatabilir, hatta sınır dışı edilebilirdi. Artık tek çare kalmıştı. Çalıntı eserleri hikayenin başında anlattığımız gibi nehrin dibine göndermek. Ancak tam atacakları sırada vazgeçtiler. Belki de kıyamadılar. Belki de pişman oldular. Evlerine döndüler. Ertesi gün Picasso çalıntı eserleri Paris Journal gazetesine götürdü ve replikalarını aldığını, gerçek olduklarını bilmiyordum dedi. Yalnız Picasso'nun dikkat etmediği detay eserlerin altında gizliydi. Louvre Müzesi mülkiyetidir yazısı Picasso'nun gözünden kaçmıştı. Olay artık o kadar saçma bir hal almıştı ki Apollinaire her şeyi itiraf etti. Pierret'e yataklık etmek, çalıntı eser satın almak, delilleri yok etmek suçların hepsini kabul etti. Picasso ağlayarak halen Apollinaire'i hiç tanımadığını söylüyordu. Çelişkili ve saçma ifadelerden yorulan hakim ikisini de sertçe uyararak davayı kapattı. Şüpheli bulunmaları gibi serbest bırakılmaları da ani oldu. Peki Mona Lisa'yı kim çalmıştı? 2 yıl geçmişti, hala ortalarda yoktu. Bazı kaynaklar çoktan İsviçre ya da Güney Amerika'ya gönderildiğini yazdı. Ancak Mona Lisa Paris'ten hiç ayrılmadı. İtalyan Vincenzo Peruggia kendisini Bronx'taki apartman dairesinde saklıyordu. Eski bir müze çalışanıydı. Akşam 7 sularında müze çalışanlarının giriş yaptığı yerden müzeye girmişti. Üzerinde beyaz iş kıyafeti vardı, kamufle olmuştu ve hızlı adımlarla Mona Lisa'nın bulunduğu salona geldi ve salonun boşalmasını bir süre bekledi. Daha sonra hızlı adımlarla tabloyu tuttu.
Ve tek bir hamlede kaldırdı. Koruyucu kılıfı ve çerçeveyi çıkardı. Çakısını aldı ve tuvali tahtadan ayırdı. Resmi rulo şekline getirdi. Beyaz önlüğünü çıkardı. Önlüğüne ruloyu bir güzel sardı ve koltuğunun arasına güzelce iliştirdi. Daha sonra yavaş adımlarla girdiği kapıdan çıkarken kapıya elini uzattı. O da ne? Kapı kilitliydi. Ve ardından merdivenlerden inen ayak seslerini duydu. Müzenin güvenliği yanına yaklaştı. Onu müze çalışanlarından birisi sanmıştı. Güvenlik kapıyı açtı ve Perugia'ya iyi akşamlar dedi. Perugia da iyi akşamlar diyerek derin bir nefes çekti. Ve sonra elini kolunu sallaya sallaya müzeden uzaklaştı. Perugia doğrudan evinin yolunu tuttu ve tabloyu Paris'teki dairesine götürdü. Bavulunun iç bölmesini çıkartarak eseri gizledi ve 2 sene orada sakladı. Ardından bavuluyla İtalya'ya döndü. Şimdi ait olduğu yerde, dedi içinden. Bir süre Floransa'da kaldı ve burada bir sanat galerisi sahibi olan Mario Fratelli ile temasa geçti. Ancak Fratelli hemen polise ihbar etti ve Perugia yakalandı. Neden böyle bir şey yaptın diye sorulduğunda, asıl hırsızlık bir İtalyan eserinin Fransa'da tutulmasıdır dedi. Peki Mona Lisa'ya ne oldu? 1913'te Louvre'a iade edildi ama bu serüven onu dünya çapında tanınan bir ikona dönüştürdü ve dünyanın en ünlü eseri unvanını aldı. Halen popüler kültürün değişmez ismi olarak kurşun geçirmez, depreme dayanıklı bir kasayla yerini koruyor. Hiçbir sigorta şirketi onu sigortalamıyor çünkü paha biçilemiyor. Sanat tarihi profesörü ve Mona Lisa'nın Hırsızlıkları kitabının yazarı Noah Charney, Leonardo'nun eserlerinden farklı bir tanesi çalınmış olsaydı, o zaman bu dünyadaki en ünlü eser o olurdu. Mona Lisa değil demişti. Belki de örnek bir Rönesans portresi olmaktan çok efsaneyi nasıl yarattığımızın ve sürdürdüğümüzün bir kanıtı olarak duruyor. Peki ya siz ne dersiniz?